Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Brookhaven'da premium olan bir arkadaşımdan maceralar yaşıyoruz.
Egemen! O Bacon'la isim olan var ya, o haktan. Haktan çık dışarı. Kafanı kıracağım. Domates atacağım.
Tövbe Eymen onu... Eymen! Eymen acil şu tabelaya bakman lazım. Üstünde Baby Monster yazıyor. Bir saniye.
Haktan baba. O Ediz mi yoksa?
Bir saniye. Ediz'in elinden kaçma yöntemi. Bir saniye. Garajın şurası mı?
Aç kapıyı Ediz, çok korkunç sesler çıkartıyorum.
Ah! Aga be çıktım. Yalnız bir dakika, Ediz nerede? Bir dakika, ne oldu? Wolves ne alaka lan? Bir dakika, Wolves ne alaka?
Ediz sanmanı istedi. Çatına çıkacağım. Ediz'in çak. Egemen bir dur. Hop.
Adam nasıl çıktı abi?
Bana bak Ediz.
La Ediz nerede? Abi Ediz...
Seni her gün aradım ve açmadın he?
Bir dakika lan, Ediz nerede? Ediz nereye gitti lan? Bizim ekip. JKT 48 ne alaka?
Oha! Çatıya çıktı. Egemen Ediz'i bulursan, Egemen Ediz'i bulursan ona de ki Ediz acilen evinin çatısına bakman lazım de.
Allah! Tamam. Premium. Bir de bu premiumlu arabaymış. Tövbe. Her arabada premiumlu.
Ay senin ben ya. Geldi mi?
Gelmedi. Bir saniye. Ediz buralarda olabilir.
Harika Panda ben bana katıldı.
Harika Panda kim lan? Kim? Harika Panda o başka birisi ya.
Ya bir tane
O Harika Panda başka birisi.
O benim arkadaşım.
Ama adı Harika Panda 34356.
Ya biliyorum.
O maymun sesleri.
Nerede o Ediz? Git bana bul onu. Çok fena yaparım.
Tamam buluyorum.
Yavaş git lan.
Ediz buralarda yok. O zaman evi nasıl burada kalıyor? İşin anlamadım kısmı. Tövbe diyeceğim ya. Bir dakika lan. Şu çocuk biziz mi? Parka pandaymış. Banyo saldırısında bir karaktere dönüşmüş. Kanka, senin arkadaşın banyo saldırısında bir karaktere dönüşmüş.
Bir dakika. Sakta. Hak. Ha. Ha. Buldun mu Ediz'i?
Aa da buldum. Abi.
De ona çabuk de.
Beni o... Sikin evi böyle miymiş ya? Tövbe. Tüpelerde böyle şeyler beklemezdim. Bizim Ediz kızı. Eyme acil acil aşağı, en aşağı gelmen lazım. En aşağı kata.
Urrrr, of.
Eyme o nasıl bir sestir ya? Tövbe.
Bu kim abi? Bu kim oğlum, bu Ediz mi?
Evet.
Ha bu TV Man'li olan.
TV Man'le olan aslında Ediz değil o.
Haktandır oğlum bu o zaman.
Ey yo.
Ne yapıyor lan burada?
Şu kız evinden banlasın bari ya, söyleyeyim.
Oğlum o ne? Oo, Ediz ailesine söyleyeceğim, bir sürü kız arkadaşı var, söyleyeceğim.
Allah belanı versin.
O zaman ben de giderim kendime Titan Clockman yaparım. Bekleyin lan burada.
Bizim Ediz'i.
Bekleyin orada Egemen, ben de kendime Titan Clockman yapacağım.
TV Man yapsana ya, TV Man.
Ben TV Man yapamıyorum ama.
Tam Clockman diyorum işte burada.
Abi,
Aksesuarlarımı çıkarmayı unut. Hepsini çıkar, hepsini. Sat sat sat. Şimdi buraya geliyoruz. Titan Clockman.
seç diyorum. Bu evdeki bu gizem cidden doğru muymuş? Sonra Umur onun Allah belasını versin. Ya evimdeki gizem doğru mu çıkmış? Kontrol etmem lazım. Önce şu. Aa, cidden doğruymuş lan. Evimdeki gizem cidden doğruymuş. Harbi lan.
Egemen. Egemen, Ediz nerede?
Ediz'i bir türlü bulamadım. Kesin evdedir. Bir dakika. Bir dakika lan. Harbi lan.
Geliyorum. Titan Clockman'im ben. Hayırdır lan?
Abi bilgisayar bir şey.
Gördüm onu. Gel buraya. Oğlum benim daha göğsüm yok ama.
Abi ne oluyor ya? Allah'ım yarabbim ya, bu bilgisayar.
Ya Ediz. Oğlum adam beni götürüyor.
Şükürler olsun. Ediz'de Lamborghini olduğuna eminim ya. Bu arabadan şüphelendim.
Kanka RP adım Mehmet yaptım. Sıla Mehmet. Abi bu... Yok say.
Aa! Şimdi kendime ne yapabilirim? Aksuarlar. Ne adam köylü.
Tövbe. Ne diyor lan?
Sen o zaman Titan kameraman var mı? Bir ona bakalım İdizciğim.
Aslında ben RP adım Mehmet yaptım.
Toplayalım. Yazıyoruz. Blackpink ne alakam?
Allah belanı versin.
Oraya geliyorum Titan.
Şu kız evinden banlayın ya.
Titan TV 45. Oğlum TV 15 45.
Allah belanı versin.
Bittim mi Suriye?
Apittim Suriye. Apittum seksime. Allah Suriye uşu.
Allah TV uşu. Şana şana nasıl bir oyun olur? Yok abicim, ben Titan TV Man yerine Titan Speakerman olacağım ben.
Aha da Mehmet.
Çünkü Titan TV Man yapamıyorum. Speakerman. Speakerman. Yanlış yazmış. Bittim mi Suriye?
Bir dakika. Ediz oyuna çıkmış. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.